Dört ses.
Tamam.
Fa, fa, mi, re, re, do, fa, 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 mi, re, fa, fa, mi, re, re, do, fa, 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 mi, re. Yapmıştık hani.
Evet. Na, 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 na.
Evet, böyle.
Tamam.
3, 4.
Recep'le ders başladığımda güzel şeyler öğrendim. Bugüne kadar gittiğim öğretmenlerden daha farklı güzel öğretti. Öbürleri biraz bana ters davranmıştı. Az önce Recep'in dediği gibi bu anlamaz, bu çocuk da olmaz bana diyen çok oldu. Ama Recep sağ olsun, onun sayesinde müziği başardım.
Do, re, mi, fa, sol, la, si, do.
Recep'in sayesinde hayalime kavuştum. Yani en çok istediğim üniversite okumaktı, bir müzik bölümü. Recep'in sayesinde kazandım.
Peki ne var hayallerinde?
Hayallerimde şimdi hayalim çok. Hayalim bir müzik öğretmeni olmak. Genç, küçük çocuklara böyle müzikle hevesli olanlara müzik öğretmek. Bağlama olsun, gitar olsun gibi şeyler.
Bir tane daha var.
Tamam.
Bir başkası.
Tamam.
Bir defa her şeyden önce pozitif yaklaşmak önemli. Onların hevesini, sevgisini, güvenini kazanmak önemli. Yoksa kesinlikle bu iş baştan yürümez. Onu söyleyebilirim.
Do, fa,
do, fa, fa, mi, re, mi, re, do. Kesinlikle pes etmesinler. Çok çalışsınlar, azmetsinler. Yapamayacağımız hiçbir şey yok biz özel bireylerin. Bunu söyleyebilirim.
Yardımcı olmak sadece benim görevim değil, hepimizin görevi. Birbirimize yardımcı olmalıyız ki bir şeyleri başarabilelim. Yoksa başaramayız. İlerisiyle ilgili hedefim özel bireylere çok yardım etmek. Ne öğretebiliyorsam onlara, piyano olur, solfej olur, onlara ne verebiliyorsam. Yardımcı olmayı ben kendime misyon edindim, bir de vizyon edindim. Görevim benim. Do, sol, mi, fa, mi, re, do.
Bir anne için çok gurur verici bir şey. Bunu asla tarifi olamaz. Ama bunu Recep'e borçluyuz. Bizi bu duruma getirip bu mutluluğu bana yaşatan Recep.
Saçlarını taramışsın, sarı renge boyamışsın. Keşke seni görmeseydim, gönül verip yanmasaydım. Lal olaydı ağzım dilim, keşke çirkin demeseydim. Ah o saçlar taranır mı, sarı renge boyanır mı? Bam, dararam, dararam. Darararararararara, dararara.